Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mystic'e çıktık ve bu Mystic'in ilk oyunu arkadaşlar. İlk on oyunundan birincisini oynuyorum şu an. Bakalım Mystic'te oyun nasıl dönüyor arkadaşlar. Onu bugün test edeceğiz. İlk oyunumuz. Tabii ilk oyunun günahı olmaz, o yüzden bakalım nasıl bir oyun olacak. Ee, mid kalırsa Zask'ın banlanmasını isterim. Ee, başka Cecilion alacaktım diyor ama zaten bu şeyde Cecilion bırakmıyorlar. Boşuna küfür etmesin. Evet, Zask kullanıcısı varmış. Biz de o zaman Bedenk kullanalım derim. Evet, küfürler başladı yine her zamanki gibi. Karrie banlanıyor. Mystic'te daha değişik banlar var. Efsane ligine göre. Johnson'la Karrie. Çok banlanan şeyler değildi efsanede. Hero'lar. Van Van banlandı. Granger açıkta kaldı şimdi. Granger'a salalım mı? yedi karşılaşması var. Yoksa biz mi alalım? Ben alayım ya Granger. Hadi bakalım. Aslında Badeng'i göstermesek iyiydi ya. Şimdi Badeng alacaklar. Kötü oldu bu bak. Bak bu kötü oldu işte. Hiç sıkıntı değil abi. Zask alsan daha iyi olmaz mı ya? Neyse karışmayacağım. Hangisini alırsa alsın. Tanka ihtiyacımız var, atayım da bari. Tank alsınlar ya. Güzel. Zask bizde çok güzel. Aslında Tigreal'ı gösterseydi de Tigreal alınsaydı. Ama işte yapmıyorlar bunu. Bilerek yapıyorlar. Bakalım burada bize sıkıntı yaratabilecek e, Selena var. Argus aldı. Hmm. Argus da sıkıntı ya. Savaşçı. Savaşçı alması lazım Layla'nın.
Yani işte böyle beyinsizler arkadaşlar. Burada da var yani, onu söyleyeyim. Mistik Ligi'nde de beyinsizler devam ediyor. Allah'tan takımda kimse konuşmuyor o salak dışında. O salağı da görmemezlikten geleceğiz artık. Şu an şey istiyor işte. Konuşsunlar, laf etsinler falan istiyor. Kimse laf etmeyecek buna. Onu alma, onu alma, onu alma. <laughs> Tank alınan alma, tank alınan alma. Ah güzel, Franco tamam. Şimdi e, burada şu build'le gireceğim. Hasar sürekli hasar yazanla. O yüzden teçhizatımıza ne yapalım? Ne yapalım? Şimdi bakalım, karşıda Bedenk var. E, Flash güzel olabilir. Franco var. Burada ne alsak ya? Pençe alayım mı? Pençe işe yarar mı? Erken kasılmak için. Pençe almıyorum ya. Flash'la kalacağım. Evet, adamlar fena takım kurmadı aslında yani. Argus da ultisinden dolayı onun da önde beş saniye altı saniye daha fazla kalacağı için onu da tanktan sayabiliriz şu an. Bedenk de öyle. Ama Claude'un eskisi kadar hasarı olduğunu düşünmüyorum. Eskisi dediğim bundan bir iki sene önce, yani daha doğrusu bir iki sene önce değil, çıktığı zamanlarda, hatta geçen sene bayağı güzeldi. Çok iyi bir A D C'ydi. En çok o seçiliyordu. Artık değil. Granger bir bir şu an metanın S artı diğerleri. Bir de Karrie ile Lesley de S arkadaşlar. Bu ikisi S artı, Karrie, Lesley, bir de Bruno S artı. Karrie, Lesley S. S tier. Lolita gayet güzel bir tank. Tigreal'la Tigreal da müthiş. Zaten kanalda da Tigreal oyunumuz var. Evet, kimi trolleyecek yani belli. <clears throat> Geri zekalı adam ya. Evet, testimizde yine gördüğünüz gibi trolleyenler var. Kimi denen adam.
Oraya gidiyoruz hemen. Aha. Karşıda mı trollüyor? Onu dodge'ladık. Güzel. Abi niye trollüyorlar ya? Hayır hayır. Çektirmem. Çektirmem. Şşş. Tehlikeli şeyler. Ay. Öldürün abi onu. Güzel. Tüm killleri kimi de kalıyor ya. Tüm killer kimi de kalıyor. Kötü oldu. Kimi değil bende kalsaydı çok daha güzel olurdu ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey fark etmiyor yani. Ha büyük usta, ha epik, ha mistik. Hepsi aynı yani. Hep troll. Hep troll. Uy. Ölüyoruz la. Kimi mi o? Yes. Ay oraya koşar dedim. Diğer tarafa koştu. Okey, sıkıntı değil. Şu itemi bitirelim hemen. Ya kimi defol git ya. Allah kahretmesin senin gibi adamı. Git şuradan git. Beyinsiz ya. Neyse Allah'tan şey Argus bizde değil. Argus da bizde olabilirdi yani. Bir de öyle düşünmek lazım. Bayağı easy bir oyun oluyor. Yani Mistik Ligi için çok leş bir oyun şu an. Üzücü. Bayağı üzücü arkadaşlar. Hani Mistik oyunun en son ligi. Yani bu ligde bile böyle oynanıyorsa hani diyecek bir şey yok. Gerçekten. Şöyle. Ortada bir şeyler oluyor. Oraya gidelim.
Bedenk. Selamünaleyküm. Kaçtı Bedenk. Şuraya bir ulti. İyi vurdum aslında oraya. Niye kimse ölmedi? Şurayı alalım. Minyona çarp attı. Zask abi her şeyi counterlıyor ya. Tüh be. Bir saniye önce gelseydi skill. Ben botuma gidiyorum yine. Botu alacağım. Kimi bizi salmıyor ya. Kimi gerçekten salmıyor. İğrenç. İğrenç kimi. Bunu çaldırır mıyız? Yok. Ay salak gibi yürüdüm aynı. Salak gibi yürüdüm aynı. sekiz altı. Adamlarda kim mi bakalım. Selena dört bir oynuyor. Argus'u report diyeceğiz. Orası tamam. Bizim yukarı sıkıntılı. Kimse yok. Kimi bizle geziyor. Cloud ne durumda? Cloud iyi para kasmış. Hemen hemen benimle aynı. Şurayı alalım. Cloud tek mi oynuyor burada? Tek oynuyor büyük ihtimalle. Peki Cloud'u birebir de alabilir miyiz? Denemek lazım. Bence alırız. Alırız bence. Gidelim. Burayı ittirelim bir tık. Zaten midde savaş saçma bir oyun dönüyor şu an. Daha dakika beşte midde mid'e taşıdılar oyunu. Güzel bir oyun değil. Evet arkadaşlar video ama ben isterdim ki böyle işte ne yapıyor mesela, ne yapıyor? Ne yapıyor hani? Yani bir mistik niye şu hareketi yapar ki? Adam ultiyi yarısını yarısı dışarıda kullandı ultiyi. Yarısını dışarıda kullandı. İnanılmaz. Red yok mu ya red? Cık, neyse. Kuleyi alalım. Zaten oyun bizim arkadaşlar. İlk on oyunu atacağım için bunu da atacağım bu videoyu da. Hani yapacak bir şey yok şu an. Evet. Yani yine <laughs> yine yeniden bir videoda feedleme. Her oyun feedliyorlar ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Kritiğe bakalım. Uf, kritiğe bile gerek kalmadı. Şunu da bir denemek istiyorum kritiği. Yok. on level mi o? Lan adamı daha yeni kestin. Nasıl benden daha fazla ya? Birazcık yavaş davranmasam mıydı? Bak orayı bir görmeye çalıştım. Kimin canı az diye. Selena bana atacak bak, izleyin şimdi. Beni deneyecek. Cık, denemedi. Şşş oğlum. O çok kötü denedi ya. Franco. Ya oraya niye kaçayım ki yani? Ka- Kaçacağım yer mid de aslında mid'e denemeliydi. Ben bire de alayım. Argus bir de A F K'ymış. Aşırı iyi cezalandıracak arkadaşlar bu adam. Yani bilmiyorum, oynayamasın bir daha keşke ama gönül ister. Kredisi falan düşecek yani. Bakın şurada gördüğünüz gibi yengeçleri yok etmek dört fiziksel savunma ve büyü direnci artırır diyor. Bu çok önemli. Ee, az gibi gözükse de. Şuraya bir deneyeyim. Ay. Okey. Rahat oynuyoruz şu an ya. Rahat. Bayağı rahat yani. Aha. Yok. Gelmesine gerek kalmadı Selena'nın. Ay nasıl oraya kadar yetişebiliyorsun ya? <laughs> Evet ben kötü oynadım orada. Yapacak bir şey yok. Zaten çok ciddiye almadan oynadığım için şu an. Hani ciddiye alasım kaçtı ya. Oynayasım kaçtı. Yoksa öyle salak gelen bir şeyi yemem yani. Öyle salak gelen bir skill yemem. Salak salak üstüme geliyor. Flash'ım var. İkinci skill'im var. Kaçardım yani. Ama dediğim gibi böyle insanlar oynama isteklerini kaçırıyor arkadaşlar. Gerçekten. yedi bir iki oynayan bir Selena var. Yazık yani adama. Üzülüyorum yani. <clears throat> Ama tabii bir yandan da oyun kazandığımız için bizim için iyi. Of, şu minyonun dalgası var ya, beni benden aldı şu an. Peki bu oyunu kaybetmemiz yok mu? Bir kaybetmemiz yok mu bu oyunu bir? Var gibi değil mi? Zorluyorlar bak gereksiz. Selena'yı ilah edecekler. Look at Granger. Salak. Bottan oyun bitecek haberi yok. Hala gerizekalı gibi midde şey yapıyor.
Çaldırır mıyım sence ben sana onu? Selena kardeş. Ay. Neyse, sıkıntı yok. Şu an hayvan gibi vuruyoruz, farkında mısınız bilmiyorum da karakter çok güçlü ya. Çok güçlü abi. Gerçekten inanılmaz güçlü. Hayvan gibi demeci var. Bitirelim ya. Bitsin, daha bu işkenceye katlanamam. Argus report. Charge. Ay. Neyse tamam. Kurtar beni. Kurtar beni. Of. Uzadıkça bende şey böyle salmışlık arttığı için oynayasım kalmadı yani. Bitsin de artık. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Yani yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi adamları görüyorsunuz yani. Argus A F K. İşte kimi oyun oyun troller. Kimi de reportlayacağım bu arada. Argus'u da. Yani Mystic'te de çok farklı bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi ilk on maçın birincisini kazandık arkadaşlar. Açıkçası bilmiyorum ne olduğunu gerçekten, bu on oyun kazanıldığında ya da hangisi kaç tane kaybettiğinde kaç tane kazandığında ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. O yüzden bakalım, bana da sürpriz olacak. İlk defa Mystic'e çıktım çünkü. Bundan sonrası için inşallah daha güzel olur. Umarım keyifli bir video olmuştur diyeceğim ama maçın içine ettikleri için olmadı. O yüzden kendinize iyi bakın şimdilik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.